Benim için abi buraya gelip şunu görmek var ya, buraya değer.
Dünyayı değerdi.
Değer yani. Çünkü bak bura
Ben de hevesim böyle temiz işlere yani ama oynamayacaklar.
iki üç bin, iki üç bin yıllık eserler bunlar abi.
Tabii tabii.
Bak adam kayanın içine yapmış ya, niye zarar veriyorsun?
He.
Niye kırıyorsun döküyorsun bunu? Yazık günah.
Ne düzgün bir şey eser yapmış.
He?
Ne düzgün bir eser yapmış. Türkiye'de bu var deme hakkın olacak.
Ya tabii ya, bu çocuklarına aktaracaksın, torunlarına aktaracaksın.
He.
Abi sen de rehberim olarak seni de alıyorum ha.
Hadi bakalım.
Rehberim e, Kempes Hüseyin abi. Evet.
Hüseyin Buruk, Hüseyin Buruk.
Hüseyin Duruk.
Buruk, Buruk.
Buruk ha. Buralarda şeylerin kazdığı yerler. Efendime söyleyeyim.
Kaçakçıların.
Kaçak kaçak kazıcıların, definecilerin boşu boşuna zarar verdikleri yerler. Evet.